Lingo lingo şişeler, çamura mı düştün yer bensiz, rakıda mı şişeler, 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 son iki, yedi, sekiz, on iki, lingo lingo şişeler. Gel gel gülüne gel, böğrüne doktor düştü. Gel gülüne gel, gel gel gülüne gel. Aman budur da.
Fırat Fest kapsamında etkinliklerimiz devam ediyor. Bugün e, Sivrice ilçemizdeydik. E, Sivrice ilçemizdeki kampımızda gençlere yönelik olarak iki tane farklı etkinlik düzenlendi. Bunlardan birincisi Emrah Güllü konseriydi. İkincisi de D J partisi ve e, Color Fest oldu. Fırat Fest kapsamında özellikle iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki bahar yarı yılında öğrencilerimize yönelik etkinlikleri, sosyal etkinlikleri arttırarak devam ettirmek istiyoruz. Ee, öğrenci odaklı bir üniversiteyiz, araştırma üniversitesiyiz. Ee, burada sınav dönemi öncesinde öğrencilerimizin stresten kurtulması ve, e, sınavlara daha rahat şekilde hazırlanması için bu tarz etkinliklerimiz devam ediyor. İnşallah önümüzdeki hafta da, e, ve yarın da etkinliklerimiz devam edecek. E, tek amacımız öğrencilerin eğlenmesi. İnşallah bundan sonra da güzel etkinliklerimiz devam edecek.
Çok güzel bulduk, çok eğlendik.
Bizim için çok güzel geçti, çok güzeldi.
Her şey için Elazığ Fırat Üniversitesi'ne çok teşekkür ediyoruz.
Çok iyiydi.
Çok güzeldi.
Beğendik, aşırı beğendik. <laughs> Üniversitemize çok teşekkür ediyoruz.
Fırat Üniversitesi çok teşekkürler.
Merhaba, çok çok güzeldi, çok eğlenceliydi arkadaşlar. Eğleniyorlar. Bu okul bu öyle bir program hazırladığı için gerçekten çok teşekkür ederiz, çok mutluyuz.
Çok güzel, çok beğendiniz. Çok, teşekkür
çok eğlenceli, çok beğendik vallahi. Evet, çok Fırat Üniversitesi çok teşekkür ederim.
Ama daha yüksek, bu kadar değil. Bence sesiniz daha güzel.
Giriyoruz. Gel.